XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda artık oyundaki en son efsaneviyi alıyoruz. Evet, bugün oyundaki bütün efsanevileri artık almış oluyoruz. Hesaptaki efsaneviler fullenmiş oluyor artık. Ve o karakter hangi karakter mi? Evet, daha önceki dünkü videoda söylediğim gibi o karakter Spike. Evet, dükkana şu an özel teklif geldi. Toplamda 349 taş miktarına Spike'ı alabiliyoruz. Ve oyundaki son efsanevi karakter şu anda. Oyundaki her karakteri aldık. Crow'u aldık. Zaten görüyorsunuz burada kostüm de var aynı zamanda. Anka Crow. Leon'u daha yeni çıkardık biliyorsunuz. Üstüne Sandy'miz de var. Ve artık ne oldu? Geriye sadece Spike kaldı ve bugün Spike'ın da teklifini alıyoruz ve bütün efsaneleri almış oluyoruz XO ailesi. Şimdi hemen tıklıyorum buradan ve Spike'ımızı alıyoruz artık. Ama öncesinde abone sayımız 50.000'e geldiğinde 2000 taş çekeceğiz ve inanılmaz büyük bir video olacak. Yani cidden oyuna 700 lirayı basacağız ve 2000 taşı çekeceğiz XO ailesi. O yüzden alttan abone olmayı ve andaki zil tuşunu açmayı unutmayın ki o video çok daha hızlı hızlı sizlere gelsin. Hadi bakalım, şimdi başlıyoruz. Evet, Spike'ı şimdi alıyorum artık. 349 taş miktarı. Yani çok fazla elmas ve şu anda bizim 77 elmasımız var. Evet. <laughs> Fakiriz. Bugün de ekmek yemireceğim. Elmaslarım yetmiyor. Ve şimdi artık satın ala basıyorum. Bakalım ne olacak. Paramız yetmiyor ama boom.
Yetersiz bakiye.
Evet, elmas yetersiz diyor ve şimdi elmas çekiyoruz XO ailesi. Burada görüyorsunuz şu anda 360 elmas alacağız ve 135 TL neredeyse. Ve aldık. Para gidiyor. Hadi bakalım. Gelsin ekmekler, kemireyim ama XO aileme hala en güzel, en kaliteli videoları atmaya devam edeceğim. Hadi bakalım. Ve şimdi artık bir tıkla al diyorum ve para gidiyor. Gitti. Hayır, işleniyor. Hayır, dur. <laughs> Gitme, dur. O parayla ekmek yerine birazcık da olsa makarna alabilirdim. <laughs> Gitti. Tüm para gitti XO ailesi. Ve şimdi artık bu taşlarla ne yapıyoruz? Bu elmaslarla ne yapıyoruz? Spike'ı alıyoruz. Hadi bakalım. Hop, geliyor. Geliyor ve Spike geliyor. Oyundaki son efsanevi. Hadi bakalım. Boom. Cidden harika ya. Şuna bakın XO ailesi. Sadece şunun güzelliğine bakın. Şunun muhteşemliğine bakın. Spike. Oyundaki son efsanevi şu anda. 4'te 4 savaşçı görüyorsunuz efsanevilerin. Spike iğne saçan kaktüs bombalar atar. Süper özelliğiyle de düşmanlarının yavaşlamasını ve zarar görmesini sağlayan kaktüs dikenleriyle dolu bir alan oluşturur. Evet, süper karakter XO ailesi gördüğünüz gibi. Yani karakterimiz bir vuruşta dev bir bomba atıyor, patlıyor. Süper özelliği bir koyuyor. Dikenler çıkıyor, yavaşlatıyor herkesi falan, mükemmel. Şimdi aldık artık Spike'ımızı. Sevgili Spike'ımız artık gelmiş oldu bize. <laughs> Ve görüyorsunuz şu anda buraya hemen Robo Spike geldi. Hemen kostümünü acaba alsak mı diyecektim. Şu an bir elmas yetersiz görüyorsunuz XO ailesi. Bir elmas etmediği için alamıyoruz şu an Robo Spike'ı. Ama neyse. Eğer bu video güzel bir like sayısı gelirse XO ailesi bunu da alırız. Onu da söylemiş olayım. Hemen şimdi buradan Spike'ımıza bakıyoruz. Gelmiş mi buraya? Ve evet, tabii ki de geldi buraya sevgili Spike'ımız. Artık oyundaki son efsane karakterimiz. Hemen Spike'ı seçtim. Ve bakalım Spike'ımızın hasarı, Spike'ımızın gücü, oyundaki son efsane karakterimiz nasılmış görelim hepsini. İlk olarak hesaplaşmaya gireceğiz ve burada herkese dikenlerimizi bum bum atacağız. Evet ve oyun başladı XO ailesi. Şimdi hemen gidiyoruz ve burada böyle Gidip şunu bombayı bum diye vuracağım. Bum diye vuracağım. Bum diye vuracağım. Dur. Dur bakalım sen. Dur bir dur. Dynamike kardeş dur. Korkma dur.
Korkma.
Korkma dur. Bum.
Boom.
Çok güzel. Çok güzel XO Ailesi. Çok güzel. Şu harika. Ben buradan vuruyorum şöyle. Çok vuruyor karakter. Çok çok fazla vuruyor. Bu kadar fazla vurması tabii ki niye? Çünkü efsane bir karakter. Tek atıyor. Çok çok güçlü yani anlayacağınız. Hadi bakalım hemen böyle burayı bombalıyorum.
Oo Alperen çok güzel ya, çok güzel bombalıyorum.
Evet Spike öylesin. Çok iyi bombalıyorsun. Aferin sana. Hadi bakalım. Hemen şöyle şunları da bombalıyorum böyle. Bir vuruşta 2200 vuruyor karakter ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. <laughs> Şu an çok fazla enerji aldım XO Ailesi. Çok güzel. Herkes tek atacağız. Herkes tek yiyecek. Aha burada bir tane Nita kardeş var. Nita kardeş.
Kardeş kardeş.
Öldün. Ama bırak o enerjiyi. Bak bırak öldürürüm bak. Bum. Çok iyi. Çok çok iyi. Şu an enerjimiz 8 XO Ailesi. 8 enerji herkesi öldüreceğiz. Hemen şöyle bir vuruşta 3000 vurarak <laughs> kutuları alıyorum. Bak bum. Adam ismi Spike. Aa aga be. Reis bak bende Spike var. Bum. Bana mı saldıracaksın? Bum. Bak atarım ha. Bak dur. Bak süper özelliği çakarım ha bak. Tamam o biraz boşluğa gitti kabul ediyorum ama bilerek attım öyle ben. Bum. Bak öldürürüm ha. Kaçma öldürürüm. Şu an bilerek öldürmüyorum. Bakalım bize saldıracak mı? Yoksa bizden böyle şey yapacak mı böyle? Özür dilerim falan diyecek mi? Vuracak mı bakalım görelim. Bak vurma. Bak ama vuruyorsun ya. <laughs> Niye kaçmak için attı süper özelliği, hadi bakalım. Gel gel korkma korkma. <laughs> İntihar ediyor. Hop nereye gidiyorsun? Bum. <laughs> Süper özelliği koydum ve tık diye öldü XO Ailesi ve bir numarayız. Harika. XO Ailesi hep bir numara. XO. Hadi bakalım. Hemen şimdi farklı moda geçiyoruz. Her moda ben görmek istiyorum Spike'ın gücünü ya. Yani çok çok güzel karakter. Her vuruşta dikenleri koyuyor, bir koyuyor, tek atıyor. Çok çok güçlü. Hemen en az kapınca geçiyorum ve burada Spike'ın gücünü görüyoruz. Evet ve oyun başında XO Ailesi'nin karşımızda Bull var, Rosa var ve Shelly var. Bakalım nasıl bir oyun olacak göreceğiz. Şimdi yanımızda Crow falan da var. Şu an double efsaneviyiz yani. İki tane efsanevi birden savaşacağız. Hadi bakalım nasıl olacak. İki efsanevi bir arada. Efsanevilerin savaşı. Hop burada bir Bull var. Saldırın Bull'a. Hain Bull. Hain Bull'a saldırın. Bum. Aha dikenlerim öldürmedi onu. Şansa bak adamdaki. Hop dur orada dur kardeş. Bum bum çok güzel tek attık. Ben buraya koydum süper özelliği bum diye öldü. Oğlum adam kaçtı. Adam kaçtı, tamam dikenlerim öldü, harika. Harika harika harika, hiç sıkıntı yok. Hemen elmasları aldım buradan. Kaçıyorum. Boing. Kaçtık hadi bakalım. Güzel. Gel buraya Rosa kardeş. Gel gel gel. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bum. Bum. O da öldü. Harika. Buraya süper özelliğimi atacağım. Çünkü bize çok sıkıntı yaratıyor Shelly. Öldü. Süper. Şu an can miktarımız çok az XO Ailesi.
Alperen kaçalım artık lütfen ya, öleceğim.
Tamam Spike korkma oğlum. Korkma, sıkıntı yok. Korkma. Hiç sıkıntı yok. Aha dur bakalım.
Hop, burada güzel Bull'u öldürdük. Yani şu an kesin yıldız oyuncu biziz bence XO ailesi. Çünkü çok çok fazla vurduk. Dur bakalım, öldü o da. Bum bum. Çok güzel, çok güzel. Süper özelliği bir vuruyoruz XO ailesi. Bum diye direktman 2000 3000 çok fazla vuruyor. Tek atıyor herkese. Herkese tek atıyor. Dur bakalım. Dur bakalım burada, dur. Rosa, Rosa kardeş dur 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 dur. Korkma korkma, sıkıntı yok. Bakalım yıldız mıyız, görüyoruz. Hazır mısınız? Evet, yıldız oyuncuyuz. Evet. Çünkü karakter tek atıyor. Efsanevi. Mükemmel. Mükemmel. Yani Spike'ın cidden gücünü çok beğeniyorum ya. Çok çok beğeniyorum. Yani iyi ki aldık. İyi ki hesabımızdaki efsaneleri fullledik. Bak şu an takımın ikisi de girmek istiyor, görüyor musunuz XO? Ama şu an giremeyiz çünkü farklı modlara geçeceğiz. Hadi bakalım. Hemen şimdi ve buradan bir savaş topu geçiyoruz. Savaş topundan Spike çok güçlü oluyor çünkü bir vuruşta çok fazla vurduğu için uzaktan böyle. Adamlar yaklaşırken bir koyuyorsun kaktüsü, bum diye kafalarına patlıyor böyle. Ve karşımızda şu an Rosa var. Üstüne bir tane minik Poco var ve orada bir Jessie var. Birazcık tehlikeliler ama sorun yok. Hemen aldım topu diyecektim, alamadım. Adamların canlara bak, çok az. Bir vuruşta 2 kill. Hop hop, çok iyi aldım onu. Ronaldo mu geliyor? Süper özelliği gerek yok bence kullanmaya. Neyse, kullanmayalım yanlışlıkla. <laughs> Tamam, Jesse attı. Yanlışlıkla attık süper özelliği ama sıkıntı yok. Golümüzü attık, harikaydı. Şuradan vuruyorum birazcık. Hop, öldü. Oo, şu an takımla combo yaptık resmen ya. Hepsi öldü adamların. Hadi bakalım. Dur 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 dur. Hop attım. Of, gole bak. Adamların üçü de çıkmıştı tam. Ama ben yandan bir koydum, pip diye girdi. Ve yıldız oyuncuyuz, görüyorsunuz XO ailesi, mükemmel. İkinci yıldız oyunculuğumuz. Diğerinde zaten birinci olmuştuk. Şu an çok iyiyiz. XO ailesi hep bir yıldız. XO. Ve şimdi XO ailesi artık kuşatmaya geçiyoruz. Ve bu modda zaten biliyorsunuz. Yani alıyoruz Spike'ı. O videoyu alacak kişilere bir atıyoruz bombayı. Bum. Öldü. Yok ediyor. Şimdi karşımıza şu an Shelly geldi. Bir tane Penny var. Bir tane de Jackie var. Hemen soldan gidiyorum şöyle. Soldan gideceğim çünkü vida orada şu anda. Soldan vidayı kapıyorum hızlıca. Yani tek sıkıntı şu. Spike'ın can miktarı çok az. Öyle bir sıkıntı var. Ama sorun değil. Çünkü çok fazla vurduğu için sorun olmuyor. Dur bakalım, dur. Alma onları, alma. Alma onları. Öldür onu. Bak bak, emoji atıyor. Emoji atıyor. Bak çakala bak. Oo, <laughs> şu an bir seviye robotla saldırıyoruz biz de. Wow. Öldü o. Çok güzel. Çok güzel. Azıcık canlı şu anda. Hop, öldü o da, çok iyi. Hemen şuraya koyuyorum süper özelliğimi. Bom. Hadi bakalım. Bom. Lan kaçacağım, dur. Ölmeyeyim. Çok iyi, çok iyi, dur. Tamam, güzel güzel. Biz ölmedik. Karşıdaki taret de ölmedi ama sıkıntı yok. Şu an 3 video öndeyiz. 3-0. Harika. Hemen ortaya gidiyorum. O videoyu almak gerekiyor da nasıl alacağız onu biz?
Sen bir dur, kaçma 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 bir yere. Kaçma bir yere, bum bum. Evet ve şimdi XO ailesi şu an 6 seviye robot çıkardık ve şu an kesin oyun bitti. Yani bu robotu çünkü durduramazlar şu an, çok çok güçlü. Tabii ki 6 seviyenin daha üstünde yapabiliriz ama gene de yani şu an karşı takımın gücüne göre çok fazla. Çünkü karşı takım hiç alamadı vidaları. O yüzden halledeceğiz yani. Direktman tek seferde bitireceğiz bence. Hemen buraya vuruyorum. Buraya koyuyorum. Bom. Bom ve boom. Kesin yıldızız ya. Yani çok yok ettik bu. Çok çok yok ettik. Geliyor. Ve geldi. Evet, klasik. Bir XO ailesi klasiği. Hep bir yıldız XO ailesi. Bakın kafamda yıldız var. XO. Ve şimdi XO ailesi artık sıcak bölgeye geçiyoruz. Ve burada bakalım Spike ne kadar iyi koruyabiliyor bölgeleri, ne kadar fazla vuruyor. Bunları da görmüş olalım. Hadi bakalım. Şimdi ve oyun başladı. Karşımızda Poco var, Bull var ve Nita var. Bakalım nasıl olacak. Ben sağ tarafa gideceğim. Çünkü sağda şu an biraz daha garanti gözüküyor gibi hissettim. Oradan gelenleri hemen indiririz böyle kaktüslerimizle. Oho, iki kişi geliyor buraya ama indiremeyiz. Kaçıyorum hemen. Hemen kaçıyorum. Yoksa ikisini alır mıyız? Hop, yakından bir Bull yürüyor bize. Vurmadı. Ölmedik. Hadi öl. Bum. Çok çok güzel. Dur bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım. Of, 1560 vurdum ya. Bir karakter nasıl bu kadar fazla vurabilir bir seviyeyken? Çok saçma XO ailesi. Çok saçma. Hop. Of, tek atıyorum direkt. Direkt tek atıyoruz. Direkt tek atıyoruz XO ailesi. Süper. Dur bakayım, buraya gelenleri öldüreceğim ben. Poco kardeş gelir mi buraya? Çok iyi. Tamam, süper. Şu anda %62 %23. Çok çok öndeyiz takım olarak. Of, öldü direkt. Hadi bakalım. Bum. Bum. Bizim burada Brock bekliyor böyle. <laughs> Çakal Brock. Aha. Dur bakalım. Hop, bir daha süper özellik. Bum. <laughs> Hop bum. <laughs> Çok güzeldi ya. Çok çok güzel kombolar attı, kesin yıldız. Evet, yine yıldız. Ve XO ailesi bu videoda her el yıldız oyuncu olduk. Çok çok güzeldi. Cidden Spike'ın gücünü tam olarak görmüş olduk bence. Çünkü her vuruşta 1500 vuruyor. Karakter bir seviyeyken vuruyor. İki tane görev yapmış olduk aynı zamanda. Çok güzel karakter. Çok çok eğlendim yani cidden. İyi ki aldık ve hesabımıza bu efsanevi eklemiş olduk. Artık oyundaki her efsanevi aldık. Eğer Supercell yakında farklı bir efsane getirmezse şu an hesabımız efsanevi konusunda max. Ama daha fazla çıkaracak karakterlerimiz var XO ailesi şu anda. Zaten görüyorsunuz burada bak savaşçılarda.
Savaşçı.
Şu an bekleyen 5 tane farklı gizemli karakter var. Yakında 5 gizemlinin hepsini de almış olacağız XO ailesi. XO ailesi her şeyi başarabilir. XO. Hadi bakalım. Evet. Çok çok eğlenceli, çok çok zevkli ve çok çok güzel video XO ailesi. Umarım eğlenmişsinizdir siz de. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki o zil tuşunu açmayı, ezmeyi, kırmayı unutmayın. Yorumlara farklı farklı video fikri verebilirsiniz ve burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Aynı zamanda hemen Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.